Hani bazı insanlar vardır, hiç boş duramazlar. Boş durduklarında kendilerini kötü ve huzursuz hissederler. Bugün bu insanların acaba iç dünyasında neler olup bitiyor onu inceleyelim. Şimdi birincisi, hareket ettiğimizde zihnimiz eğer kaygılıysa bu kaygılarından uzaklaşmış olur. Yani kaygılarını unutmuş olursun. İkincisi, mükemmel olma takıntısı. Sürekli üretken olmak, sürekli bir şeyler başarma takıntısı yine bu duygunun altında yatan dinamiklerden bir tanesidir. Diğer bir neden de yüzleşmek istemediğin duygu, düşünceler ya da ilişkinde çözemediğin problemlerden kaçınmak için kendini oyalamaya çalışırsın. Diğer bir nedeni de dopamin arayışı. Yeni bir şeyler yaptığında, sürekli kendi bir şeylerle oyaladığında beynimiz küçük ödüller kazanır ve kendimizi iyi hissetmeye başlarız. Bu uzun vadede tabii ki de yorucu bir şey olabiliyor. Sürekli bir şeyler yapmalıyım. Huzursuzluk duygusundan özgürleşmek için yapmanız gerekenleri alta yazıyorum. Lütfen uygulayın.